Arkadaşlar merhaba. Altıneller Okulları Coğrafya Öğretmeni Emre Soydan. Bugün sizlerle on birinci sınıf müfredatında yer alan küresel ölçekteki bölgesel ve küresel örgütler konusuna değineceğiz. Dünya çapında faaliyet gösteren örgütler ilk başta küresel ölçekte birbirlerinden farklı özelliklerine göre ayrılmakta. Bunlardan birincisi siyasi yapılanmaya bağlı olarak oluşan Birleşmiş Milletler, İslam Konferansı gibi. Diğeri ekonomik örgütler, diğeri askeri örgütler, en son çevre örgütleri diye küresel örgütlere değineceğiz. Bir diğer örgütlerimiz ise bölgesel ölçekte kurulmuş örgütlerdir. Bunlar Avrupa Birliği, NAFTA, Kuzey Amerika, şey Kuzey Ekonomik İşbirliği, AGİT gibi örgütlerdir. Küresel örgütlere değinecek olursak siyasi örgütler, Birleşmiş Milletler bunun birincisini oluşturuyor. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz kırk beş yılında elli bir ülkenin bir araya gelmesiyle Birleşmiş Milletler New York'ta kurulmuştu. Birleşmiş Milletler Örgütü'nün kuruluş amacı, İkinci Dünya Savaşı'nı kazanan ülkeler tarafından savaş sonunda ortaya çıkacak anlaşmazlıkları gidermek, dünyada barış ve güvenliği korumak, ulusların kendi kaderlerini belirlemek. Yine Birleşmiş Milletler'in diğer amaçları ise uluslararası düzeydeki ekonomik ve toplumsal sorunları çözmek. Birleşmiş Milletler'e son üye olan ülke Güney Sudan'dır. yüz doksan üç ülkeye ulaşmıştır günümüzde. Türkiye Birleşmiş Milletler'in kurucu üyeleri arasında yer almakta. A B D, Çin, Fransa, Rusya, İngiltere yine alınan kararları veto hakkına sahip olan ileri gelen ülkeler arasındadır. Bu ülkelerin onaylamadığı ve kabul etmediği kararlar yürürlüğe giremez. Birleşmiş Milletler'in Genel Kurul, Genel Sekreter, Genel Konseyi, Ekonomik ve Sosyal Konseyi, Uluslararası Adalet Divanı ve Vesayet Konseyi başlıca organlarını oluşturmaktadır. Evet, Türkiye bin dokuz yüz kırk beşte Birleşmiş Milletler'e üye olmasına rağmen alınan kararlarda veto etme hakkına sahip değildir. Türkiye, Birleşmiş Milletler'de alınan kararlar doğrultusunda Bosna Hersek, Somali ve Kore'ye asker göndermiş, Birleşmiş Milletler Türkiye'yi en çok ilgilendiren Kıbrıs sorunu gündeme gelmiştir. Birleşmiş Milletler'in yardımcı organlarına şöyle bakacak olursak, UNESCO, Dünya Sağlık Örgütü, Gıda ve Tarım Örgütü, Uluslararası Çalışma Örgütü, yine Dünya Ticaret Örgütü, Tarımsal Kalkınma Fonu, Dünya Para Fonu, Kalkınma Programı ve Çocuklara Yardım Fonu'nu oluşturan UNICEF'i görüyoruz. Bir diğer Örgütümüz ise İslam Konferansı Örgütü yani İ K O. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Suudi Arabistan'ın Rabat şehrinde kurulmuş, merkezi Cidde'de yer almaktadır. Kuruluş amacı İslam ülkeleri arasında işbirliğini sağlamak, bu ülkeleri geliştirmek, üye ülkeler arasında ekonomik ve kültürel, bilimsel, sosyal alanlarda işbirliği gerçekleştirmeyi hedeflemektedir. Teşkilatın günümüzde elli yedi üyesi bulunmakta. iki bin on bir yılında İslam Konferansı örgütünün ismi İslam İşbirliği Teşkilatı olarak değiştirilmiştir. Türkiye bu kuruluşa en başta üye olan ülkelerden birisidir. Bir diğer örgütümüz ise NATO. NATO askeri örgütlerin en bilinenidir. dokuz Nisan bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde yani Washington'da kurulmuştur. Sosyal, Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden gelebilecek saldırılara karşı kurulan bir askeri birliktir. Kurucu ülkeler arasında Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Fransa, İngiltere, Belçika, Portekiz, İtalya, Norveç, Danimarka ve Lüksemburg gibi belli başlı ülkeler bulunmaktadır. Türkiye, Yunanistan, Almanya, İspanya bu örgüte daha sonra üye olan ülkeler arasındadır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yine Rusya'dan gelebilecek saldırıları önlemek amacıyla kurulmuş, siyasi istikrarı sağlamak amacıyla da dünya barışına katkı sağlama hedeflenmiştir. NATO üyelerinden herhangi bir ülkeye yapılacak saldırı diğer ülkelere de yapılmış gibi sayılacak. Yine tepkiler ve NATO ülkeleri bu saldırıyı ne yapacaktır? Tepkilerle ve kınama şeklinde e, tepki gösterecektir. NATO'nun en yüksek sivil organı Kuzey Atlantik Konseyi oluşturuyor. En yüksek askeri organı ise askeri komitedir. Teşkilatın merkezi günümüzde Belçika'nın Brüksel kentinde yer almaktadır. Ekonomik örgütlere değinecek olursak birincisi OPEC. OPEC, petrol ihraç eden ülkeler örgütüdür. on dört Eylül bin dokuz yüz altmış tarihinde Bağdat'ta Suudi Arabistan, Kuveyt, İran, Irak ve Venezuela gibi ülkelerin öncülüğünde kurulmuştur. Sonraki yıllarda yine petrol çıkartan ve ihraç eden ülkelerden Katar, Libya, Endonezya, Cezayir, Nijerya, Birleşik Arap Emirlikleri, Ekvador, Gabon, Angola kuruluşa üye olan ülkeler arasındadır. OPEC'in kuruluş amacı petrol üretim miktarını ve petrol fiyatlarını belirleyerek petrol üreten ülkelerin ne yapıyor? İşbirliğini sağlayarak ekonomik kalkınmasını hedeflemektedir. OPEC üyesi ülkeler dünya petrol üretim ve ihracatının büyük oranında elinde bulundurmakta. Bir diğer ekonomik işbirliğimiz I M F.
I M F kırk dört ülkenin katılımıyla bin dokuz yüz kırk dört yılında kurulmuş, bin dokuz yüz kırk yedi yılında çalışmalarına başlamıştır. Üye sayısı günümüzde yüz seksen beş ülke olup merkezi yine Amerika, Amerika Birleşik Devletleri'nde yer alan Washington'dır. Dünya ülkelerinin birinci ve ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaşadıkları ekonomik krizle bağlı olarak A B D'de öncülüğünde kurulmuş. Yine I M F'nin kuruluş amacı dünya para meselesinin çözülmesi, ülkeler arası işbirliğini sağlayarak ülkelerin ödeme güçlüğü çekmesi gibi çözümleri üretmek, ekonomik krize bağlı oluşan devalüasyonları önlemek, üye devletlerin istihdamını arttırmak hedefleri arasında yer almaktadır. Türkiye kuruluşa bin dokuz yüz kırk yedi yılında üye olmuş, I M F'nin en yetkili kurumu Guvernörler Heyeti'dir. Evet, bir diğer ekonomik işbirliği ve kalkınma örgütü ise O E C D. O E C D üç Nisan bin dokuz yüz kırk sekizde Türkiye'nin de içinde bulunduğu on altı ülke tarafından Paris Antlaşması ile kurulmuş ve işlevine başlamıştır. bin dokuz yüz altmış bir yılında Kanada ve A B D örgüte katılmış, sonraki yıllarda Avustralya, Japonya, Yeni Zelanda'nın katılımıyla üye sayısı otuza ulaşmış, ülkemizin bu kuruluşa katılımı bin dokuz yüz kırk sekiz yılına dayanmaktadır. Bu kuruluşun amacı Avrupa devletlerinin ekonomik kalkınmasını sağlamak, Marshall Planı ile düzgün ve disiplinli olarak ülkelerin kalkınmasını hedeflemektir. Daha sonraki süreçte hedefleri daha da genişleyerek ülkeler arası ticareti kolaylaştırmak, doğal kaynakların adaletli paylaşılmasını sağlamak, İkinci Dünya Savaşı'ndan kaynaklanacak olan olumsuz ekonomik etkileri en aza indirmek hedeflenmiştir. Bir diğer ekonomik örgütümüz Dünya Bankası. bin dokuz yüz kırk beş yılında Yapılanma ve Kalkınma Bankası olarak kurulmuş. Yine bin dokuz yüz kırk yedide Birleşmiş Milletler'den ayrılarak fiili çalışmalarına başlamıştır. Günümüzde yüz seksen sekiz tane üyesi bulunan Dünya Bankası İcra Direktörleri Kurulu, Başkanlık Organı tarafından yönetilmekte. Üye ülkelerin oyları eşit olmamakla bankaya öde-, ödedikleri aidat ölçüsünde oy verme yetkilerine sahiplerdir. Yine kuruluşun amacı Avrupa devletlerinin ekonomik yapısının imarını sağlamak, geliştirmek, gelişmekte olan ülkelerin maddi sıkıntılarını gidermek ve kredi vermektir. Dünya Bankası Uluslararası Finansal Kurulu, Uluslararası Kalkınma Birliği, Uluslararası Yeniden Yapılanma ve Kalkınma Bankası olmak üzere üç kuruluştan oluşmaktadır. Uluslararası Para Fonu yani I M F üyesi ülkeler aynı zamanda Dünya Bankası'na üyedir.
Evet, gelişmiş sekiz ülke yani G sekiz ülkeleri. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Fransa, İtalya, Almanya, Japonya, İngiltere ve A B D tarafından G altı şeklinde kurulan örgüte Kanada ve Rusya'nın katılımıyla sekiz ülke olarak tamamlanmıştır. G sekize üye olan devletler her yıl farklı bir ülkenin başkanlığında gündemini ne yapıyor? Koruyor ve hedeflerini belirliyor. Kuruluş amacı dünya ekonomisinin yaklaşık yüzde altmış beşini temsil eden bu sekiz ülkenin ekonomik politikasını konferanslar ve aktivitelerle planlamak, üye ülkeler arasında işbirliğini geliştirmek vardır. G sekiz ülkelerini bitirdikten sonra G yirmi ülkelerine bakalım. G sekizi oluşturan ülkeler tarafından bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulduğu ilan edilen G yirmi, Türkiye, İngiltere, A B D, Güney Kore, Güney Afrika, Suudi Arabistan, Rusya, Meksika, Japonya, İtalya, Almanya, Hindistan, Endonezya, Çin, Kanada, Brezilya, Avustralya, Arjantin ve A B D gibi ülkelerden oluşmaktadır. G yirmi ülkelerinin kurulmasında doksan dört yılındaki Meksika Pesa krizi, yetmiş yedi yılındaki Asya krizi, doksan sekiz yılındaki Asya krizi etkili olmuştur. G yirmi ülkeleri bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulmuş, iki bin on beş yılında da ülkemizde Antalya'da toplanmıştır. Bunları hatırlayalım. Kuruluş amacı sanayileşmiş ülkeler tarafından ekonomik politikaları koordinasyonunu sağlamak, uluslararası finansı istikrar geliştirmesi, üye ülkelerin pazarları arasında politik sorunların çözülmesi hedeflenmiştir. G sekiz toplantılarına I M F ve Dünya Bankası da her yıl aktif olarak katılmaktadır. Çevresel örgütlere değinecek olursak bunlardan en bilineni Greenpeace. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında dünya çapında çevre olaylarına duyarlılığı artırmak hedefiyle kurulmuştur. Greenpeace kuruluş ilkesi olarak sadece bireylerin maddi ve manevi desteğini alarak farklı devletlerin sponsorluğunu kabul etmemektedir. Dünya çapında yirmi dört ulusal, dört bölgesel ofisi bulunmakta. Türkiye'de ofisi ise bin dokuz yüz yirmi iki yılında kurulmuştur. Greenpeace'in baş-, başlıca çalışmaları şu şekilde. Küresel çevre değişimlerine engellenmesi, nükleer kirlenme ve silahlanmanın önüne geçilmesi, fosil yakıt kullanımının azaltılarak tükenmeyen yani alternatif enerji kaynaklarının ön plana çıkarılması, ormanların, hayvan türlerinin, okyanusların, doğal sistemlerin korunması hedeflenmiştir.
Avrupa Birliği'ne bölgesel örgütlere bakacak olursak Almanya, Belçika, İtalya, Fransa, Hollanda, Lüksemburg tarafından yirmi beş Mart bin dokuz yüz elli yedi yılında kurulmuştur. Üye devletler arasında Gümrük Birliği uygulaması bulunmaktadır. Kuruluşun, bu kuruluşun amacı ise ülkeler arasında sermaye, hizmet, tarım, serbest dolaşım, ekonomi ve siyasi politikaları desteklemek hedeflenmiştir. Yine ülkeler arasında ortak para birimi olan Euro kullanılmaktadır. Adalet Divanı, Bakanlar Konseyi, Avrupa Komisyonu, Avrupa Parlamentosu, Avrupa Birliği'nin başlıca organlarını oluşturmaktadır. Avrupa Birliği'ne üye ülkeler burada slaytımızda görüldüğü gibi Avrupa'nın büyük belli başlı ülkeleridir. NAFTA yine bin dokuz yüz doksan dört yılında Kuzey Amerika ülkelerinin tarafından kurulan bir ticaret anlaşmasıdır. Bu ülkeler arasında serbest ticaretin hedeflendiği bir kuruluştur. Karadeniz Ekonomik İşbirliği ön, Türkiye öncülüğünde bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulmuş. Türkiye, Romanya, Gürcistan, Moldova, Azerbaycan, Ermenistan, Yunanistan, Bulgaristan, Arnavutluk, Ukrayna bu kuruluşa üye devletlerdir. Yine bölgede barışı, kalkınmayı, istikrarı, refahı sağlamak ve ticareti geliştirmek hedeflenmiştir. Bir diğer kuruluş Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Konferansı adı altında kurulmuş, yetmiş üç yılında Helsinki'de çalışmalara başlamıştır. Kuruluş amacı Avrupa devletleri arasında ekonomik bölünmüşlüğe son vermek, güven ve istikrarı oluşturmak hedeflenmiştir. Evet, konuyla alakalı sorulara bakacak olursak, Birleşik Krallığı oluşturan ülkelerden biri değildir diye bir sorumuz var. Evet, İngiltere, İskoçya, Galler, Kuzey İrlanda Birleşik Krallığı oluşturan ülkelerden birisi iken İrlanda bu ülkeler arasında yer almamakta idi. İngiltere'nin yüzey şekilleri ve iklim ile ilgili doğru bir ifade değildir diyor. Ülkenin kuzeyine doğru yükselti artmakta, akarsu boyları genelde kısa, batı rüzgarları etkisi altında, koy ve körfez sayısı fazla fakat İngiltere okyanusal iklimin etkisiyle yağış rejimi düzenli akarsulardan oluşuyor. Yağış rejimi düzenli bir iklime sahip. İngiltere dünyada sanayi devriminin başladığı yer olarak kabul ediliyor. Sanayi devrimi ve İngiltere ile alakalı bu konuda birçok soru çıkmış ve çıkmakta. O yüzden dikkat çekiyoruz. Bu durumun ortaya çıkmasının temel nedeni nedir diyor. İngiltere'de zengin demir ve kömür yataklarının bulunması önümüze çıkacak. İngiltere aşağıda verilen bölgesel ve küresel örgütlerden hangisine üye değildir diyor. D şıkkında yer alan NATO, Avrupa Birliği, O E C D ve Birleşmiş Milletler'e üyeyken D şıkkında yer alan kuruluşa üye değildir. Evet, yine İngiltere ve sanayi devrimi ile ilgili bir soru. Sanayi devriminin İngiltere'de yaşanmasının nedeni hangisidir diyor. Yine zengin demir ve kömür yatakları olduğunu söylemiştik. Sanayi devriminin İngiltere'de başlamasının nedenleri arasında hangisi yer almaz diyor. Denizcilikte ilerlemeleri, zengin bir devlet haline gelmelerini sağlamış. Ülke içinde bilimsel çalışmalar destek bulmuş. Ham madde ve üretim için geniş bir pazara sahip. Zengin kömür ve demir yataklarının olduğunu söylemiştik. Fakat beyin göçü ile nitelikli iş gücünü artırmış olması gibi bir faktör yer almıyor. Bugünkü konumuz küresel ve bölgesel örgütler konusunu burada tamamladık. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kanalımıza yani Altıneller T V'ye üye olmayı unutmuyoruz.